Heh, Hakan kusura bakma böyle pat diye aradım ama.
Olur mu kardeşim? Arayacaksın tabii.
Tunç'u merak ettim de. Bulabildiniz mi? Nasıl?
Vallahi bulduk bulmasına da vaziyet iyi değil. Yine bir hap map işlerine girmiş. Balaban diye bir çocuk var ya.
Cevher'in yanındaki.
Aynen o. Onlarla bir daha yaka paça olmuşlar. Aldık getirdik, hastanedeyiz. Ciddi bir durumu yok da buralar karışık yani.
Mesut abi de delirmiştir.
Öyle böyle değil kardeşim. Ali, arayayım mı ben seni sonra? Şimdilik vaziyetler böyle.
Tamam. Kolay gelsin, sağ ol.
Eyvallah.
Ah be Tunç, ah be aslanım.
Tunç ne yaptı acaba? Mesut abiyi mi arasak?
Boş ver. Adamın canı burnundadır şimdi.
Bir anda tepetaklak oldu hayatları. Düzelirler değil mi?
Yani inşallah. Çok zor iş be. Yani ailenden yakının birisinin bağımlı olması çok zor iş.
Heh. Baba.
Gel bakalım evlat, gel.
Geçmiş olsun Tunç.
Sağ olun. Beni evime bırakır mısınız?
Aslında bizde kalsan toparlanıncaya kadar ha? Ne dersin?
Babamın olduğu hiçbir yere adım atmayacağım.
Bak. Kızgınlığını anlıyorum ama babanı hemen harcama böyle. Siz uzun yol arkadaşısınız. Yıllarca birlikte yürüdünüz oğlum.
Ve sonunda yürüyemez hale geldim.
He.
Kimse bırakmıyorsa ben taksiyle giderim.
Dur, dur,
Olmaz, olmaz öyle şey. Olmaz.
Gelene bakın. Narkotik Cemil.
Narkotik mi?
Tamam, sakin ol, hallederiz.
İyi geceler müdürüm.
Hayrola komiser?
Tunç Güneri için buradayız. Kendisini almaya geldik.
Almak derken?
İfade vermesi lazım. Evinde bulunan haplarla ilgili.
İlla bu gece mi gelmesi lazım? Bu ne acele böyle?
Selin bir dakika. Biliyorsun bu işi böyle yapmak zorunda değiliz. Tunç'un yaşadıkları malum. Bir iki gün idare edebiliriz. Öyle değil mi?
Ederdik tabii. Ama hakkında ihbar olduğu için bekletemeyiz müdürüm.
Anlamadım, ne ihbarı?
Kim yapmış ihbarı?
Şahsın babası. Komiser Mesut Güneri.
Babam mı ihbar etti beni?
Mesut mu?
Tabii arkadaş önce kan testine girecek.
Hayır, yaralı haliyle olmaz. Tunç hiçbir yere gitmiyor. Ben müsaade etmiyorum.
Müsaadeye bakmıyor bu işler. Anlaşıldı mı? Gereken neyse o yapılacak. Cemil siz devam edin.
Emin misin bu yaptığından Mesut? Ha?
Vallahi baba siz bir şey deyin beni dinlemiyor.
Normal vatandaşa ne yapılıyorsa o. Tamam mı? Tunç Bey'in yarısı berisi, böyle babası kim falan fark etmez. Ne halt ettiyse otursun anlatsın. Varsa cezası da çeksin. O kadar.
Ya sen delirdin herhalde, delirdin sen.
Ben sana her şeye karışma diye kaç defa diyeceğim ya? Ha? Anlamıyor musun?
Bırak abla, kime ne anlatıyorsun? Buyurun gidelim. Ne yapacaksak yapalım.
Üst kata çıkacağız. Önce idrar testi, sonra kan.
Sağlam dur kardeşim, sağlam.
Tunç, geleceğim ben sonra yanına.
Cemil, o dosyayı ben de göreceğim.
Emredersiniz müdürüm.
Rahatladın mı evlat ha? Rahatlaman lazım. Tunç'a güzel bir ders verdin.
Bari sen yapma baba. Bunları ilk kez mi yaşıyoruz ya? Tunç daha önce de düştü bu illete. Hayatı kayıyordu. Ne çabuk unuttunuz ya. Tedavisi, terapisi, canımız çıktı olanı düzeltene kadar.
Elbette unutmadım. Nasıl düzeldiğini de hatırlıyorum ben. Babası elini bir an bırakmadı. Arkasında dağ gibi durdu. Merhametini hiç esirgemedi. Tunç öyle iyileşti. Ama şimdi sen neredesin, o nerede? Nasıl olacak bu?
Niyeti varsa yine iyileşir. Ben yaptığımın arkasındayım.
O zaman niye evine gitmiyorsun? Niye böyle banklarda sabahlıyorsun burada? Çünkü gidersen için rahat etmeyecek. Aklın burada kalacak. Neyse. Sen daha iyi bilirsin.